Evrenin şifresi gerçekten bir sayı dizisinde saklı olabilir mi? NikolaTesla, eğer üç, altı ve dokuzun muhteşemliğini bilseydiniz, evrenin kapılarını elinizde tutardınız. Derken yalnızca bir bilimsel teoriden mi bahsediyordu, yoksa varoluşun özüne dair kadim bir sırrı mı fısıldıyordu? Bu sayılar, evrenin görünmeyen matematiksel yapısında ve enerjisel frekanslarında gizli olan bir kozmik kod olabilir mi? üç, altı ve dokuz sayıları, klasik matematikle açıklanamayan özel bir frekans modelini temsil eder. Numerolojide üç yaratıcılığı, altı sevgi ve dengeyi, dokuz ise tamamlanmayı ve ruhsal dönüşümü sembolize eder. Bu dizilim bir döngüyü, bir kozmik spiralin içsel ritmini yansıtır. Örneğin vortex matematiğine göre bu üç sayı, enerjinin evrende nasıl aktığını ve bilincin nasıl yayıldığını anlamak için birer anahtardır. Tesla'nın üç altı dokuz üzerine yaptığı deneysel çalışmalar, elektromanyetik dalgaların ve rezonansın ötesinde bir anlayışı hedefliyordu. Onun için evrendeki her şey titreşiyor, dönüyor ve belli bir sayısal rezonansa uyumlanıyordu. Eğer bir şeyi evrende anlamak istiyorsanız, enerji, frekans ve titreşim açısından düşünün, der Tesla. Ezoterik öğretiler de bu sayıların sıradışılığını destekler. Kadim Mısır'da üçlü, altılı ve dokuzlu yapılar kutsaldı. Piramitlerin geometrik oranlarında bile bu sayıların izleri vardır. Hindu felsefesinde ise Brahma, Vishnu ve Shiva üçlemesi, yaratılış döngüsünün numerolojik bir aynası gibidir. Ruhun evriminde her aşama bu sayıların taşıdığı enerjilerle örtüşür. Birçok spiritüel öğretide dokuz, büyük dönüşümü temsil eder. Çünkü dokuza kadar sayıldığında döngü başa döner ama bir üst titreşim düzeyinde. Yani Tesla'nın işaret ettiği gibi dokuz aslında bitiş değil, ruhsal bir sıçrayışın başlangıcıdır. Bu yüzden üç ve altı döngünün içinde enerjiyi döndürürken dokuz bu döngüyü kırar ve yeni bir gerçekliğe geçirir. Peki bu bilgiler neden bizden gizlenmiş olabilir? Ezoterik yaklaşıma göre üç altı dokuz kodu yalnızca bir bilgi değil, bir uyanış frekansıdır. Bu sayıları anlayan kişi yalnızca evrenin sırlarını değil, kendi içindeki evrenin de kapılarını açar. Tesla'nın mesajı bize, dışarıda aradığımız sırrın aslında içimizde titreştiğini fısıldar. Arthur C. Clarke bir keresinde şöyle demişti: Yeterince gelişmiş herhangi bir teknoloji sihirden ayırt edilemez. Belki de Tesla'nın üç altı dokuz şifresi bu sihirin ardındaki gerçek teknolojiyi, yani ruhun kadim matematiğini çözmek içindi. Ve belki de bu yüzden hala tam olarak anlaşılamadı.
Evrenin dili çoğu zaman sessizdir ama şekiller, frekanslar ve sayılarla konuşur. üç, altı ve dokuz. Bu üç sayı yüzeyde sade görünse de derinlerde kozmik bir armoniyi fısıldar. Bu sayılar sadece matematiksel semboller değil, titreşimin, yaratımın ve dönüşümün evrensel notalarıdır. Kadim geleneklerde bu sayılar evrenin ilahi düzenini anlamak isteyenler için birer anahtar kabul edilmiştir. Tıpkı Mısır piramitlerinin oranlarında, Tibet mantralarının tekrarlarında ya da Kabala'nın sefiralarında olduğu gibi. Üç sayısı yaratılışın ilk kıvılcımıdır. Numerolojide ilahi üçlük olarak bilinen bu sayı, beden, zihin ve ruh arasındaki dengeyi temsil eder. Ezoterik bakışta Tanrı'nın kendini üç farklı düzlemde ifşa etmesidir. Yaratıcı fikir, karşılık ve sentez. Platon'un Timeus eserinde bile üçlü yapı evrenin ruhsal arketipi olarak geçer. Örneğin, geçmiş, şimdi ve gelecek de bu üçlüğün zaman üzerindeki izdüşümüdür. Altı sayısı ise dengedir. Altı köşeli yıldız, Davud'un yıldızı, yukarı ve aşağı bakan üçgenlerin birleşimiyle oluşur. Yukarıya doğru yükselen ruh ve aşağıya doğru inen madde. Bu sembol, insanın hem dünyevi hem kozmik doğasına işarettir. Ezoterik geleneklerde altı, içsel ve dışsal alemler arasında bir köprüdür. Hinduizm'de altı yön meditasyonu, bireyin evrenle rezonansa geçmesini sağlar. Bu yönlerle kişi hem merkezine döner hem de çevresiyle hizalanır. Dokuz sayısı ise tamamlanma, ölüm ve yeniden doğuşun sembolüdür. O, tüm rakamların en yükseği, döngünün sonu ve yeni bir başlangıcın eşiğidir. Spiritüel olarak dokuz, karmanın çözülmesi, geçmiş hayatların bilgeliği ve ruhsal tekamülün doruk noktasıdır. İbn Arabi'nin Fütuhat-ı Mekkiye adlı eserinde dokuz sayısı Allah'ın isimleriyle ilişkilendirilir ve evrenin dokusunu oluşturan enerjisel kalıpları temsil eder. Vortex matematiğine göre üç altı dokuz, evrenin enerjisel hareketini açıklayan görünmeyen kuvvettir. bir dört beş yedi sekiz gibi sayılar sürekli dönüşüm içerisindeyken üç altı dokuz bir merkez gibi sabit kalır. Bu, onların düz bir matematik kuralından öte kozmik rezonansı temsil ettiğini gösterir. Bu sayıları içeren yapılar sadece fiziksel değil, aynı zamanda metafizikseldir. Mevlana'nın sema dönüşleri üç kez selamla başlar. İslami gelenekte Allah'ın doksan dokuz ismi vardır. dokuz ve üçün katlarıyla şekillenmiş bir ilahi sistem. Çin Taoizminde cennetin dokuz katı inancı bulunur. Tüm bunlar farklı kültürlerde üç altı dokuzun bilinçli ya da bilinçsiz şekilde evrensel bir kod olarak işlendiğini gösterir.
Bu sayılar dışsal değil, içsel evrene açılan kapılardır. Onlar sayesinde birey yalnızca gerçekliği çözümlemez, kendini de yeniden inşa eder. Çünkü evren zihinde başlar ve bu şifreyi çözen, başlangıcın da dönüşümün de içinde olduğunu fark eder. Antik bilgelik bize bir şeyi fısıldar. Her şey titreşir. Gözle gördüğümüz katı maddeden düşüncelerimize ve ruhsal varlığımıza kadar her şeyin bir frekansı vardır. Ve evrenin bu dev titreşim senfonisinde bazı frekanslar vardır ki adeta bilinçle kodlanmış gibidir. Bunlardan en gizemli ve büyüleyici olanı solfeggio frekanslarıdır. Bu frekans dizilimi hem ezoterik öğretilerde hem de modern bilimsel deneylerde iyileştirici, uyandırıcı ve dönüşüm yaratan etkileriyle bilinir. Ve bu frekanslar arasında bir grup vardır ki bizi doğrudan üç altı dokuzun sırrına götürür. Solfeggio frekanslarının kökeni eski Gregorian ilahilerine kadar uzanır. Altı ana frekans, üç yüz doksan altı hertz, dört yüz on yedi hertz, beş yüz yirmi sekiz hertz, altı yüz otuz dokuz hertz, altı yüz otuz dokuz hertz, yedi yüz kırk bir hertz ve sekiz yüz elli iki hertz. Dikkatli baktığında bu sayılar arasında üç, altı ve dokuzun sürekli tekrar ettiğini göreceksin. Çünkü bu frekansların her biri insanda belli bir duyguyu, bir enerjiyi ve bir bilinç halini aktive eder. Örneğin üç yüz doksan altı hertz frekansı korku ve suçluluk duygularını dönüştürür. üç rakamıyla bağlantılı olan bu titreşim ilk çakrayla rezonans kurar ve kişinin dünyaya güvenle bağlanmasını sağlar. Bu sadece duygusal bir şifa değil, aynı zamanda enerjetik bir köklenme demektir. beş yüz yirmi sekiz hertz yani altı ile bağlantılı frekans ise kalp çakrasını aktive eder. Sevgi, evrenin ana frekansıdır diyen doktor Leonard Horowitz, beş yüz yirmi sekiz hertz'in D N A'yı onardığını ve kozmik ahenkle uyumlu çalıştığını savunur. Bu nedenle ona mucize frekansı da denir. Peki ya dokuz? sekiz yüz elli iki hertz yüksek benlikle bağ kurmayı sağlar. Bu frekans zihinsel illüzyonları dağıtarak kişiyi ilahi gerçekle yüzleştirir. Tibetli rahiplerin meditasyon sırasında bu frekansı taşıyan seslerle çalışması tesadüf değildir. Kapanışta oluşan dokuz sayısı tamamlanmanın, döngünün sonunun ve yeni bir başlangıcın titreşimidir. Bu yönüyle üç dört beş yalnızca bir sayı dizisi değil, insanın ruhsal tekamül yolculuğunun frekans haritasıdır.
Ezoterik geleneklerde sayıların gizli bir dili vardır. Pitagoras'ın her şey sayıdır sözü, bu frekanslara başka bir kapı aralar. Çünkü solfeggio frekanslarının sayısal değerleri, tekrarlayan sayılar dizileri olarak karşımıza çıkar. üç artı dokuz artı altı eşittir on sekiz, bir artı sekiz eşittir dokuz. Her frekansta bu dönüşümün sonunda üç, altı ya da dokuza ulaşılır. Sanki bu frekanslar sadece fiziksel bedenimizi değil, ruhumuzu da kozmik bir matematikle hizalamak üzere tasarlanmıştır. Bunu bir örnekle somutlaştıralım. Japon araştırmacı Masaru Emoto'nun su kristalleri deneyinde beş yüz yirmi sekiz hertz frekansı altında oluşan kristallerin yapısı en simetrik ve estetik formları sergilemiştir. Aynı şekilde üç yüz doksan altı hertz ve sekiz yüz elli iki hertz frekansları altında da su moleküllerinde belirli geometrik düzenler görülmüştür. Suya bu kadar etki eden titreşim, insan bedenine, ki yüzde yetmişini sudur, nasıl bir etki eder, düşünelim. Belki de kadim şifa tekniklerinin temelinde bu frekans bilgisi yatıyor. Sonuç olarak üç altı dokuz dizilimi solfeggio frekanslarında bir rastlantı değil, ilahi bir düzenin izidir. Ruhsal tekamül yolculuğunda bu titreşimler bizi daha yüksek bir bilince, daha ince bir algıya taşır. Frekanslarla çalışan birçok ezoterik okul, bu sayılarla kodlanmış seslerin bir çeşit kozmik dil olduğuna inanır. Belki de gerçek bilgi yüksek sesle bağırmaz. Sadece doğru frekansta fısıldar. Ve bu fısıltıların en derinlerinden biri işte bu frekans kodlarıdır. Düşünce yalnızca zihinsel bir eylem değildir. O aynı zamanda evrensel bir titreşimdir. Ve her titreşim kendi frekansında bir gerçeklik yaratır. Düşünce bir tohumdur. Ektiğin frekansta yeşerir. Ezoterik geleneklerde, özellikle hermetik öğretilerde, zihin her şeydir ilkesi, yaratımın temelinde düşüncenin olduğunu vurgular. Kibalyon adlı kadim metinde şöyle yazılır. Evren zihinseldir. Her şey zihinde başlar ve zihinde biter. Tesla'nın bilimle örtüştürdüğü bu hakikat, aslında kadim mistiklerin yüzyıllar önce sezdiği evrensel yasaların bir yansımasıdır. Bugün düşünce ile gerçeklik yaratımı dediğimiz kavram, bu zihinsel rezonansın tezahürüdür. Zihnimizle evreni nasıl etkileriz?
Bunun örnekleri saymakla bitmez. bin dokuz yüz doksanlarda yapılan Princeton Mühendislik Anomali Araştırmaları Projesi'nde insanların rastgele sayı üreten makinelerin sonucunu düşünce gücüyle etkileyebildiği gözlemlendi. Bilim, düşüncenin maddi dünya üzerindeki etkisine her geçen gün daha fazla yaklaşırken, ezoterik bilgiler bunu çoktan kabul etmişti. Düşünce yalnızca iç dünyamızda değil, dış gerçeklikte de iz bırakır. Tesla'nın deneyleri arasında kayıtlara geçmeyen, ancak not defterlerinde izleri bulunan ilginç notlar vardır. Bunlardan biri şöyledir. Zihin yeterince güçlü olduğunda zaman ve mekan engel olmaktan çıkar. Bu, klasik fiziğin değil, kuantum zihnin alanıdır. Bu alanda zaman çizgisel değil, daireseldir. Neden sonuç ise düşünceyle ters yüz olabilir. Yani düşündüğün şey sadece bir olasılık değil, potansiyel bir gelecek versiyonudur. Ezoterik anlayışta niyet kutsal kabul edilir. Niyet bir düşüncedir ama yüklediğin enerjiyle ya bir dua olur ya da bir karma. Bir Tibet öğretisinde şöyle denir. Bir düşünce doğduğu anda ruhun yönü belirlenmiştir. Tesla'nın evrensel mesajı da tam buraya oturur. O, teknolojiyi değil, zihni araç olarak görüyordu. Ampulleri yakmadan önce zihninde döngüyü kurar, sistemin kusursuz işleyip işlemediğini önce zihinsel düzlemde sınardı. Gerçeklik, onun için önce içte, sonra dışta var olurdu. Kolektif düşünce gücünün etkileri bugün artık yadsınamaz. Meditasyon gruplarının şehirlerdeki suç oranını düşürmesi, kalabalıkların birlikte olumlu niyet göndermesinin doğal felaketleri hafifletmesi gibi pek çok örnek vardır. Bu, bir düşüncenin yaratım gücü değil, senin bir frekans varlığı olarak yarattığın titreşim alanıdır. Tesla'nın yaşamı boyunca vurguladığı titreşim uyumu buradaki anahtardır. Senin frekansın neyse, gerçekliğin de odur. Sonuç olarak, Tesla'nın evrensel mesajı bilimsel bir formülden çok ruhsal bir çağrıdır. Düşünceleriniz evrensel dalgalardır ve her biri geleceğinizi şekillendirir. Bu anlayış yalnızca teknolojiyi değil, bilinci de dönüştürmeye yöneliktir. Eğer düşünceyi bir frekans olarak kullanabilirsek, yalnızca kendi gerçeğimizi değil, kolektif bilinci de yeniden kodlayabiliriz. Çünkü gerçeğin yapı taşı düşünce değil, düşünenin frekansıdır. Bazı semboller sadece şekil değil, evrensel hafızanın kodlarıdır. üç altı dokuz sayıları da tam olarak böyle bir şifredir. Peki bu sayıların gizli rezonansı gerçekten yaşamı dönüştürebilir mi?
Kadim Mısır bilgelerinde üç kutsal üçlemeyi ifade ederdi. Zihin, ruh ve beden. Sümer rahipleri altıyı göksel düzenin simgesi olarak görürken, Tibet mantralarında dokuz aydınlanmanın sayısı olarak kullanılırdı. Bunların hiçbiri rastlantı değildir. Bu sayıların insan enerji sistemiyle birebir rezonansa girmesi, onların yalnızca matematiksel değil, ruhsal araçlar olduğunu gösterir. üç yüz altmış dokuz kodunu hayatına entegre etmek, ezoterik anlamda kendi içindeki evrensel planı uyandırmak demektir. Örneğin sabah üç kez niyet etmek, öğlen altı kez şükretmek, akşam dokuz kez olumlama yapmak gibi tekrarlar, bilinçaltı kapılarını açmak için sembolik anahtarlar olabilir. Bu sadece bir ritüel değil, aynı zamanda frekans kodlamasıdır. Doktor Joe Dispenza'nın You Are the Placebo kitabında belirttiği gibi, tekrarlanan bilinçli düşünceler, beyinde fiziksel gerçekliğe dönüşecek sinaptik yollar inşa eder. üç yüz altmış dokuz kodunun bir diğer gizemi, evrensel frekans dizilimlerinde saklıdır. Solfeggio frekansları incelendiğinde üç yüz doksan altı hertz, altı yüz otuz dokuz hertz ve dokuz yüz altmış üç hertz gibi frekanslar dikkat çeker. Bu frekanslar hem fiziksel hem ruhsal şifa için kullanılmıştır. Tibet kaseleri, Gregorian ilahileri, hatta eski Sümer dualarında bile bu titreşimlerin yankısı hissedilir. Ezoterik öğretide, yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır ilkesi, üç yüz altmış dokuz kodunun hem mikrokozmos hem makrokozmos için geçerli olduğunu söyler. Bu kod, içsel evrenin dışsal gerçekliğe nasıl aktarıldığını açıklar. Düşünceyle başlar, inançla şekillenir, eylemle titreşir ve sonunda yaşam olarak karşımıza çıkar. Bu döngü bir tür ruhsal simya sürecidir. Sonuç olarak üç yüz altmış dokuz kodu bir kehanet değil, bir hatırlatmadır. Zaten sende olanı hatırlaman için. Dönüşüm dışarıda bir mucize değil, içeride hatırlanan bir sırdır. Ve bu sır sayılarla değil, onların arkasındaki titreşimle konuşur.